Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aynen Aynen dizi setinden Kerem Bursin'in eğlenceli dans videosu geldi arkadaşlar. Bu görüntülere bayılacaksınız. Aynen Aynen dizisinin çekiminden hem video hem de fotoları sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü çok güzel fotoları sizler için bir araya getirdim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.